Tahir Elçi bugün ebediyete intikal edince onu faili meçhuller ordusu karşılayacak. Kendini her zamanki gibi nezaketle tanıtmaya çalışırken herkes bir ağızdan ne hacet yüce insan, tanıtmaya ne hacet, seni bütün faili meçhuller, bütün alem tanır. Senin bize bir ömür hakkın geçti. Biz seni buradan izledik. Bizim gibi faili meçhullere bir ömür adadın diyecekler ona. Ona soracaklar. Tahir Elçi, sen geldin. Kaldı mı senin gibi kınalı güvercinler? Tahir Elçi'nin o zaman gülümseyen yüzüne, Tahir Elçi'nin o zaman gülümseyen yüzüne bir akşam inecek. Valla ne diyeyim, geldiğim yerde epitopu bir avuç güvercin vardı. Kartallar, şahinler, leş kargaları kol geziyordu diyecek onlara. Ona diyecekler, sen bizi, ona diyecekler, sen bizi savundun, ya seni kim savunacak? Arkamda eşim var diyecek. Benim gibi düşünen, benim gibi düşünen arkadaşlarım var. Bir de diyecek ki, bugün dilekçe verdim, yurt dışına çıkış yasağım kalktı. Artık özgürüm. Kıtaları, denizleri, artık özgürüm. Kıtaları, denizleri fersah fersah gezebilirim. Hakkımda açılan davanın duruşması da çok iler, ileriki bir tarihte ertelenmiş olsa da muhakkak duruşmamda hakkımı savunmak için hazır bulunacağım diyecek. Bütün faili meçhuller, bütün faili meçhuller onu bağırlarına basacak. Saadetle, minnetle ağırlayacak. Ensesinden vurulmuş, ağzından zeytin dalı düşürülmüş bir halde dört ayaklı minarenin en tepesine konacağım. Tarih anlayacak beni.
Tarih anlayacak beni. Kirli medya, tehdidin kol, kol gezdiği sosyal medya, televizyonlar, beni hedef gösterdiğiniz gazeteler, hoşça kalın. Beni anlamayanlar, hoşça kalın. Beni anlamak istemeyenler, dudak bükenler, hoşça kalın. Geçirildiğim işkence tezgahları, hoşça kalın.